Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendireceğiz. Bugün pazar günü biraz sakin geçiyor. Eskiden Bitcoin'de ve kripto paralarda cumartesi pazarlar çok hareketli geçerdi ama son zamanlarda Bitcoin'e olan ilginin azalmasıyla birlikte şu anda hafta sonları biraz daha sakin geçmekte. Önemli sinyaller var, önemli noktalar var arkadaşlar. Takip etmemiz gereken çok kritik noktalar var. Bunlardan bahsedeceğim. Yeni haftada bizi neler bekliyor bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi dünkü videoda değinmiştim arkadaşlar. otuz dokuz otuz altı bin dolar bandı bizim için oldukça önemli. Kabaca otuz altı bin yüz otuz altı bin dolar bandı. Çünkü burası dört saatlik bazda bulutun alt noktasına denk geliyor. Zaten Ichimoku bulutuna baktığımız zaman da bakın burada Ichimoku bulutu düz bir çizgi haline almış. Ichimoku, düz, Ichimoku bulutu eğer ki düz bir çizgi haline alıyorsa bu buranın ekstra önemli olduğunu söylüyor bildiğiniz gibi. Şimdi dün Bitcoin e, otuz dört bin dolarlara kadar saldı kendisini ortalama olarak e, ve sonrasında bu El Salvador'un haberleriyle birlikte tekrardan toparlandığını görüyoruz. Ama şu anda fiyatlandığı noktaya baktığımız zaman hala bulutun alt noktasında fiyatlanıyor. E, Buradan da yukarı yönlü gelen harekette tam olarak bulutun üst noktasından bakın satış yedi. Bulutun altında veya üstünde kalması oldukça önemli. E, Altında kapanışlar yaptıkça arkadaşlar e, fiyat aşağı gitmek ister. Üstünde kapanışlar yaptıkça da üstündeki satış baskısını atar diye düşünüyorum. O yüzden buranın takibi önemli. Onun dışında yarın e, pazartesi yeni bir haftaya başlıyoruz. Ve yeni haftayla birlikte de dolar endeksinde e, burada bulut noktasından alıcı bulacağız mı? Bu oldukça önemli bir konu bana göre. Çünkü bildiğiniz gibi dört saatlik bazda bulut noktası kırıldı. Hacimli bir mumla kırıldı. Ee, en son cuma günü bunun retesti de geldi. Ve şu anda arkadaşlar en son kapanışa baktığımız zaman burada bir tam olarak bulutun üst noktasında bir doji mumu oluştu. Eğer ki dolar endeksi yeni haftayla birlikte burada bulutun üst noktasına tutunur, yukarı doğru hareketlerine devam ederse bu Bitcoin'i kötü etkiler diye düşünüyorum. O yüzden takip edeceğimiz konular bunlar. Bir, dolar endeksi buradan yukarıya doğru devam edecek. Retesti tamamlayıp yukarıya devam edecek. İki, Bitcoin dört saatlik bazda otuz altı bin yüz dolar bandının altında mı kalacak, üstünde mi kalacak? Bunlar bana göre oldukça önemli sinyaller. Önemli seviyeler. Onun dışında Bitcoin'deki daralım hala devam ediyor. Baktığımız zaman çok ciddi manada sıkıştı artık. Ve benzer bir daralım da Bitcoin'in dominansında mevcut arkadaşlar. Dominansın günlük bazına baktığımız zaman biraz daha net gözüküyor. Burada bir alçalan kama benim gözüme çarpıyor açıkçası. Bildiğiniz gibi genelde alçalan kamaların yukarıya doğru kırması beklenir. Burada bu kama yukarıya doğru kırıldığı zaman dominansın direkt olarak gideceği nokta günlük bazda bulutun alt noktası olacaktır diye düşünüyorum. Günlük bazda dominansta durumlar bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında dört saatlik baza baktığımız zaman da buradaki alçalan kama direkt zaten göze çarpıyor. Artık her hem dominansla hem de Bitcoin'de bana göre yeni haftada dananın kuyruğunun kopacağı noktalara geldik. Ee, yeni haftada mutlaka bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında Bitcoin'in konferansından e, piyasaya çok olumlu haberler düştü. Zaten böyle olması gerekiyordu. Çünkü oraya giden insanların hepsi Bitcoin'i seven insanlar. E, ve Bitcoin arkadaşlar e, artık İnsanlar tarafından kabul görüyor. Devletler tarafından e, kabul görmeye başlayacak gibi gözüküyor. Bunun artık kaçarı yok yani. E, baktığımız zaman da Bitcoin zaten e, artmaya programlanmış bir ürün. Yani bunu sizlere daha önce de söylemiştim. E, sürekli bir yandan talep artarken e, bir yandan da adam üretimi düşürüyor. İşte bu halvingler falan filan derken e, bir yandan üretim düşüyor, bir yandan talep artıyor. E, bu da her yeni dalgada Bitcoin'in parabolik olarak artmasını sağlıyor. Yani Bitcoin öyle bir iki, üç, dört diye artmıyor arkadaşlar. iki, dört, sekiz, on altı şeklinde böyle katlanarak artıyor. Bundan dolayı da uzun vade adına en güzel yatırım aracı Bitcoin ve bir enflasyon beklentisine karşı da bana göre en güzel yatırım aracı gene Bitcoin olacaktır diye düşünüyorum. Uzun vade adına herhangi bir sıkıntı yok. Kısa vade adına da buradan bir düşüş daha gelebilir mi? Yoksa burası dip mi? Bunu anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki dört saatlik bazdaki kırılım da dolar endeksinin etkisiyle, dominansın etkisiyle falan derken aşağıya doğru kırarsa bana göre çok güzel bir alım fırsatı olacak. Bugünlük söyleyeceklerim ve izlediklerim bunlar arkadaşlar. Gene acil bir durum olması durumunda paylaşım yapmaya çalışacağım. Hafta sonları biraz daha rahatım. Herkese bol kazançlar.